Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslanlar, 20 Aralık yılı bitirirken Yay burcunda bir yeni ay deneyimledik. Bu bitiş ve başlangıç süreci için önemli bir yeni ay. Jüpiter olduğu için olumlu etkiler var fakat bu yeni ayın oluştuğu süreçteki sabit yıldız etkisi bizim için önemli. O Aşil'in zekası, Aşil'in topuğu dediğimiz noktada bu oluşumların içindeki bir geçiş gibi olan bu süreçte zekanın doğru kullanılması çok önemli. Neden? Olayların kötü yönüne çekilmek değil, tüm burçları ilgilendiren bir durum bu. İyiyi görememeyle ilgili aşağı çekilebiliriz. Bir karmik oluşum olabilir. Ki birçok aslan burcu bana yazdığı için biliyorum. Bazıları özel ilişkiler, bazıları evlilikler, bazıları kariyer alanlarıyla ilgili alanlardan sınavlar, artan sorumluluklar. Çünkü aslan güneştir, ışığını yayması için sistem deneyecek ve elecek. Şimdi bu oluşumun içinde geçirdiğiniz bu süreçte 2025 bitip 2026'ya adım attığınız zaman diliminde hedefleriniz ne? Başarıya ulaştığınız nokta ne? Başarıya geçmek için hayatınızdaki bu noktada, bulunduğunuz bu noktada hayat kalitenizi arttırmak için o makasın dengesi çok önemli. Şiron'un burada bu yeni ayda yaptığı açı önemli olduğu için Şiron'un tabii koç yolculuğu kariyer alanını da etkiliyor sizlerin. Kariyer alanında çok zorlanan, sorumlulukların ışığı parladığı için belki rakipleri, belki sorumluluk alanlarıyla ilgili sınavlar oldu. Ama Şiron'un açısı olumlu olduğu için geçmiş deneyimlerinizi kapatarak 2025'i 26'ya bu yeni ay enerjisiyle geçiş yapmanız, deneyimlerinizin ışığında kötü tarafa takılmadan, iyiyi görmemeyle ilgili değil, iyiyi de görerek, bir ilişkide sorunlar oldu ama bütünü, paylaştığınız güzel anları da görmek. Bir evlilik oldu, boşanmaya mı gidildi, yıkılan evlilikler var ama çocuk varsa ya da paylaşılan anlar varsa orada iyiyi de görebilmek, ortaklık yapıları, çünkü Plüto 7. evinizi sarsıyor. 7. ev Plüto yıkılması gereken alanı yıkar. Bir ortaklık ilişkisinde misiniz? O zekanızı kötü yöne çekilmek değil, eğer yürütülecek bir ortaklık ilişkisi, eğer devam edecek bir evlilikse burada bu zekayı, bu duyguları, bu karmik oluşumları doğru yönetmek önemli. Neden önemli? Çünkü Yay burcu 5. evinize yerleşiyor. Sevgiye dair, flörte dair ilişkiler, evli aslanlar için çocuklarıyla ilgili alanlar, şu an hayatında bir sevgili flört ilişkileri varsa bu alanlar önemli.
Merkür'ün de Antares yolculuğu olduğu için dik perdeden sert, Antares serttir, sert söylemler oluşabilir. Sabit yıldız etkisi, yeni aydaki bu sabit yıldız etkisinin yanında Merkür Antares'i de düşündüğümüzde olumsuza çekinmeme, olumsuz oluşumların içinde sert dik perdeden Merkür'ünüzü, iletişim dilinizi kullanmamak önemli sevgili aslanlar. Gerçekten hayatınızın sağlamasını yapmak, deneyim alanlarınızdan faydalanmak, bu alanlarla ilgili bu 5. evinizde etkilediği için flört alanlarınız, 5. ev bir de sizin aslanın evidir. Kendi hayat sahneniz, kendi ışığınız, parlayacağınız noktalarla ilgili, hedeflerinizle ilgili bu süreçte bulunduğunuz nokta ne, gideceğiniz nokta ne, makas açılımını da iyi kontrol etmeniz daha önemli sevgili aslanlar. Şimdi buradaki tabii ki plütonik etki olumlu, bu yolculuk ne kadar bir ortaklık ilişkilere, evlilik ilişkileriyle ilgili belki bir yıkılan bir evlilikten çıkıp yeni evlilik planları ön plana alındı. Geçmiş Şiron yaralarınızdan yeni evlilikte daha deneyimli yol alacaksınız. Şiron yaralarınızı reddetmeden hayat planı ile ilgili şu anki gündeminiz neyse, Jüpiter retro çünkü 12. evinizde. Retro size karmik oluşumların hepsini getirecek. 12 ev balığın evi, karmadan çıkış evi. Hangi alanlar şu an? Bir çalışma hayatında birisiyle mi uğraşıyorsunuz? Bir ortak ilişkileriniz, evlilik, 5. ev, sevgi ilişkileri, hangi noktalar ön plandaysa burada zekayı doğru kullanarak iyi görmek, Merkür'ün dik perdesinden sert söylemlerde, çünkü aslan zaten kükreyebiliyor. Bu noktaları, güdüleri kontrol edebilmek çok önemli. Çünkü bu açılımı yaptığınızda karmadan gelen bu Jüpiter'in etkisiyle retrodan gelen olaylar çözüldüğünde o Yengeç Burcu'nun dönüştürücü sabit yıldız etkisiyle yeniden güçlenerek yol alacağınız bir 2026 sizi bekliyor. Jüpiter'in Satürn'le açısı bu yeni ayda önemli. 9. evden de desteklendiğiniz, 9. evde zaten Jüpiter'in evi, eğitimlerden, yurt dışı konularından, belki eğitim, akademik alandaki adımlardan, uzak akrabalardan Satürn'ün etkisi Jüpiter'inize olumlu. Bu olumlu açı size olumlu üçgen açı, olumlu şansları getirecektir. Karmadan gelen etkileri ruhsal çalışmalarla yol almak, o bilinç altından o size gelen etkileri şifalanarak açmak, geçmek ve bu yeni ay enerjisi ya Jüpiteryen konuda neler geliyor, nereleri tamamlamanız gerekiyor, sistem size hangi bir eğitime gitmenizle ilgili teşvik ediyor ya da yarım kalan hangi eğitimi kapatmanız gerekiyor.
Yani bu Jüpiter hangi konuyu derinlemesine öğrenmenizi etkiliyor? Bir 12. evden gelen karmadan gelen etki ne? Hangi ortaklık ilişkileri çözülmeli? Hangi ortakla devam etmelisiniz? Ama her şeyin içinde kendi hayat planınızla ilgili olumlu tarafı görmeniz ve bu konularla ilgili de o geçmiş deneyimlerinizi şimdi günümüze taşıyarak yeni hedef planlarınızı, yeni başlangıçlarınızı 2026'ya taşımanız çok önemli sevgili aslanlar. Bakalım tarottan hangi kart? Evet. Geleneksel yapının içinde en doğru kararları yine siz vereceksiniz. Bu karmadan gelen etkileri lütfen göz ardı etmeyin. İster ruhsal çalışmalar, ister meditasyon çalışmaları. Bakın şifalanacaksınız. Tarot'un en güzel kartı. Evlilik, ortaklık, kariyer hangi alanlarsa beni dinleyen Aslan Burcu arkadaşlarımıza şifa olsun. Yıldızın enerjisi, ışığı böyle şifayla her alanınızı aydınlatsın. Başka da kart çekilmez. Güzelliklerle gelsin sevgili aslanlar.